Hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum senden.
Or rather in land-based casinos.
Gerçekten en sevmediğim oyunların başısın yani amına.
Uh, but you do both. Uh, if you prefer one over the other, just sometimes the circumstances only allow you to do one uh, instead of the other.
Cra- Crazy de daha yeni atmış ha.
Neye donuyorsun orospu çocuğu? Neye donuyorsun ya?
Last seconds. Spin, spin.
Yine daha yeni yedi bin lira fark yapmış.
Uh, if you tried both, where have you been? Uh, where have you been able to be more successful?
Holding oynadıysa beni acayip barlara sokar ha.
In the uh, land-based, in-person casinos, or the online games?
Kepin açık Hasan diyor. Bak baba bir dakika şu canlıdan bir deneyelim. Coin flip gelme ya.
I would love another coin flip.
Gelme, uğraştırma ya. Sevmiyorum şu coin flip'i beklemeyi ya.
Uh, it's pretty cool. Already our fourth
Mal mal muhabbet amına koyayım ya.
coin flip and coin flips, and they're big.
Şu şu hiledir ya. Bu coin flip hiledir.
Uh, two X once, three X the second time, maybe now four X.
Birdir amına koyayım ya. Buranın coin flip'i bir iki ana iki anlamında yani kanka, hiçbir şey yok ya.
Abi bir, bir tane on iki açıyor, bir tane üç açıyor.
Four X, we'll see. Uh, let's change the values and
İzleyin. on ikiye üç.
Kanka bu niye donuyor ya?
see which is the bigger one here, four.
Bokunu çıkartıyor yani kanka.
Okay, so you can't, in a way, you
on ikiye üç dedim, dokuza üç açtı.
dokuza üç açtı lan.
can't fail.
O kadar insafsız yani ha.
You can't do worse than last time.
Ya
Lan bin lira bassan ne olacak?
Uh, nine probably is the bigger one.
dokuz bin lira kanka. Zaten orada diğer alacağım betlerle yine zarardasın, yine zarardasın, yine zarardasın, yine zarardasın kanka.
Try to focus, control your emotions. I know it's, I, I know it's hard to be a teenager. I've been a teenager myself, uh, you know, back in the day. Uh, try to control yourself. It's all good. Breathe deeply, focus, and bring home the red. Oh, come on.
onu bile üçe atıyor kanka.
Utanmadan üç x açıyor.
Uh, well, what's well, okay, what's better?
Hadi ben oraya ne kadar basacağım ki kâr edeceğim.
One medium-sized coin flip or three small coin flips?
Oo.
It's hard to say.
Crazy yalnız var ya, milletin götünün deliğini sikmiş kanka.
In all reality, in all seriousness, all the bettors, great job. We can love
Vallahi.
Bir cash out, iki tane crazy var bir koskoca tabloda kanka.
to you there. Great job, high five. But you know, it's, it's complicated. It's complicated. It's true. It's very complicated because, uh, yeah, what's
Milletin götünün deliğini sikmiş kanka.
İnşallah biz o tabloya dahil olmadan buradan kurtuluruz.
better? Uh, one coin flip where you land like fifty X,
Ananın amı ya.
Aa, ben bu hareketi de biliyorum.
or, or three coin flips where you land smaller values.
Bu filmi de biliyorum.
It's, it's it, it depends.
İzledim yani.
Really depends. Uh, depends your game style.
Aleykümselam Erocum, hoş geldin canın kardeşim.
Uh, depends uh, how aggressive a gambler you are.
Selam Çeto'cum, bu akşam geç geldim, başlangıç kasa ne? Varex'cim başlangıç kasa elli bin.
It's, it's, it's very complicated. But you go two X. Not gonna be that. No, crazy, crazy is too
Bari beşe git ya.
Aa, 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 aa,
fast. Back
Yarrak gider
aa.
we go for board number two.
orospu çocuğu.
<laughs> All the two betters, very pretty. Victory for two thousand seven players.
Niye oğlum hep aynı senaryoyu mu izleyeceğiz böyle?
Uh, Double D's and Samuels again, Jakers. Uh, how you been? Yep, let's see the uh, this side now. New players, uh, very few new players, mostly again returning, experienced, seasoned gamblers uh, coming to enjoy their just their thing, uh, their one thing.
Çok iyi kazandım.
Uh, if you maybe have tried other games also tonight, uh, maybe you had some luck with, I don't know, uh, Dreamcatcher or Monopoly or the uh, Lightning Roulette or just blackjack or just slot machines probably.
Hadi bakalım, haydi bakalım, haydi oğlum. Küllerimizden bir ona X açarsan, X'e X'de on gelirse küllerimizden doğarız yani. Kanka Crazy Time vermez ya.
For those of you who have tried different games, uh, where have you
Yok canım, daha yeni atmış onlar ya.
Crazy Time hayatta vermez kanka.
struck your most, uh, just your, your, your best success?
dokuz on.
Once again,
Baksana kesti. Hemen kesti bak.
Keşan.
let's do some cash.
Keşan.
Nice oğlum be. bin liradan cash out.
Uh,
Nice nice nice.
Aa, şöyle bir
it's pretty, I mean, just, uh, what can I say?
Ulan onu bekliyordum. on gelse daha iyi. kırk bin lira kanka. Şimdi geldi orada
Uh,
yüksek çarpan bu.
yüksek çarpan bul amına koyayım ya. Bari üç beş tane yüz x aç ya.
usually hard work beats talent, and your, well,
Amına koduğum vicdansız orospu çocuğu. Bir tane yüz x açacaksın değil mi oraya?
work hard for gambling, and also you're pretty talented.
So five bonuses in like first six minutes.
Kanka bende bir gram şans yok. yetmiş beş çarpan bile yok ya.
So <laughs> not surprised.
Bir tane yüz x var ya.
Uh, there's a hundred for now.
Ya elli bulmamız lazım.
I'll pull this.
Bak minimum elli bulmamız lazım.
Uh, one one hundred, couple of fifty, some twenty-fives do that.
Ki attığımızda
That was, it doesn't matter, but whatever. Uh, yeah, I wish you well. They'll be shuffling now.
Amına koyayım ya.
Uh, we know most of you are under the legal age to, uh, use firearms. This is true. S-, This is kind of an exception. Uh, still, please be careful. Uh, don't aim at yourselves.
Ananı sikim. Şu üç tane elmada bir şey var kanka şimdi.
Do not hunch if you want to do so.
Geldi.
Just don't.
Bul amına koyayım.
Uh, remain reasonable.
Al.
Be focused.
ya
Again, uh,
Açacağı eksi sana söyleyeyim mi?
yirmi.
beş x ya da on x.
consult fellow players where do they feel like the, uh,
beş x'e çok severim. yirmi.
üç tane elmada bir şey var. O üç elmanın birinde elli x var kanka.
fine.
Normalde tavşanı vuracaktım.
Money. Where's the hundred?
elli, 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 yüz, elli.
Where's the hundred? There's the hundred. It's pretty good.
Ananı sikim kanka ya.
Ananı, ananı ya.
I don't wanna see.
En sonu vuracaktım kanka. elli x varmış ya.
That's pretty good. More than one hundred bonus.
Kur'an çarpsın o üç tane elmanın en sonunu vuracaktım.
Also, almost eight hundred people with a fifty.
Gittim değiştirdim biliyor musun?
Wow, look at you.
Köşededir.
four thousand, two thousand, one. This is ridiculous. This is ridiculous.
Ananı avradını senin ya.
I mean, just, I'm not surprised. Again, you always do this. You're, again, there's a reason
Yarrağı yedik kanka. Burada dondu.
why so many of you do this every day, or just, you know, often, reg-, regularly, let's say.
Bugün bir sikimlik var da ben de çözemedim kanka.
Not every day, but, well, it, many of you do this every day, literally. Uh, but most of us just do this regularly. Uh,
Donma lan, donma, Allah Allah.
Donma orospu çocuğu, donma. Ananı siktirme bana ya.
joining some, uh, gambler forums, uh, following some, uh,
Gittiğin yeri sikim senin. Kal.
Kal lan, kal bir kere kal ya, bir kere kal.
casino game related YouTube channels that we learned about in here, uh, back with the one week ago.
Sanki dünyayı
All two thousand winners, uh, Samuels and Con Cons and Taxi two, very cool.
Mert'cim çözeriz canım kardeşim, çözeriz. Sıkıntı yaşamazsın, rahat ol. Bizim olduğumuz yerde sorun yaşamazsın. Oğlum biz ya doğru Crazy Time oynuyoruz değil mi amına koyayım?
Uh, still no pachinkos and also no tens.
Evet, vallahi çözemedim de herhalde.
Only two missing pieces now, tens and pachinkos. So I'm not gonna lie, I like both. Uh, actually, the truth is, the fact is, the fact of the matter is, uh, pachinkos are my personal favorite bonus rounds.
Ama bu bet gelirse güzel olur.
They're the most fun, I think. They're also visually the most pleasing, at least to me.
on gelirse altmış bin kanka.
Güzel, güzel para. elli dört.
So just, uh, I would like more of those.
Vay be. Güzel.
Uh, crazy, crazy two X, that's fine, doesn't matter.
Crazy atacak, az daha sabret. Yüksek bir X verecek abi.
Pachinko time! I think it's too slow.
Gittiği yerde hiçbir şey yok ha. Hiçbir şey yok.
on yok. Ananı avradını ya.
Uh, it's gonna be instead
Bak kanka, bak kanka ya.
Aa gördüm.
probably, uh, another.
Kanka bak ya. Böyle bir yavaş bu crazy insanın harbiden
Yep.
Mesela bak.
her şeyini bozar kanka.
thousand winners.
Yok yok, bu crazy insanın gerçekten
Uh, again, the best thing is more
Bozar tabii.
bütün men bak slot vermiyor ama insanı bu kadar
and more players, more and more gamblers joining the session. Uh, we began with like five
Bak bak
sinirlendirmiyor biliyor musun?
thousand players.
burada ne diyeceğim. Bu bir var ya, on olsaydı kanka geçerdi onu.
Now there's already almost seven. <laughs> That's so.
Bir yanına gider bu.
It's one thing about you is, uh, you always share like the, uh, you share the, uh,
Harbi adam adam değilsin amına koyayım ya. Öde artık orospu çocuğu, öde ya. Öde artık ya. Öde artık ya. Ananı sikim ya.
you share the data with each other. You share the statistics.
Hasan'dan sikilmeye başladık.
Uh, most players, most gamblers like to inform others, fellow players, about where are the
Devamında hiçbir tane oyun ödemedi. Farkında mısın?
Bütün şansı kırdı bizim Hasan ya.
hottest sessions.
Bir de yedi X
Bütün şansımız kırıldı ya.
They, uh, they join the lobby and it's, hey guys, let's go to let's go there because there's a good good session now, as there is here.
Bir de yedi X açıyor. Allah'ım yarabbim ya. At artık on at da gittiğin yerde on.
So more and more players, more and more gamblers have joined us while we've been here
Bir tane.
Mert'cim.
for the session.
Onunla da girmeyecek.
Uh, let's do some pachinko,
Paşinko.
Allah da bizi kahretsin.
pachinko.
Allah belanı versin seni.
<laughs> Now I wish it was a top slot.
Çık kanka çık.
It doesn't matter.
Uzaklaş.
It's all awesome.
Çık kanka.
Uh, pachinko time.
Bakalım ne atacak, dur ya.
Yeah, you've been you've been gambling like crazy so far. This is wonderful.
Well, that's, that's what this last one. This was the last missing piece.
Ananı avradını sikim ya.
This was the last bonus round.
Çok büyük güzel bir şey atarsa kar olurum.
We never did either. So I just, we got close on only like six minutes remaining.
Bir buçuk lira basıyordum gördün. Bayağıdır gelmediği için.
So it's crazy.
yediden açtı
Vereceğim
I
kanka ya.
Vay ananı
just
yediden açtı kanka
avradını.
pretty sure it's fine.
ya.
twenty, twenty-five, fifty, and even a double.
Kıracağım şimdi buraya her yeri var ya kanka.
There's a double, there's the fifth.
elli x var bir tek. elli, elli, yetmiş
Mm, I don't know. Well, there's a
Ay belli zaten.
beş bin lira alırdık.
lot of grays, it's true.
Bir buçuk lira basıyordum.
We'll try to avoid them.
yetmiş beş bin alırdık. elli gelirse.
I kind of dropped it
Tam double gelmez.
yedi x, on x, yirmi x hiçbirine üzülmem kanka.
closer to the middle, so I can force everything.
Bak yemin ediyorum yirmi, yirmi beş, yedi.
Uh, uh, yeah, well, probably best
Belli zaten yedi.
bir gram üzülmem kanka.
for me personally.
Ya gelecek şey belli.
fifty is pretty good too. Any of the yellow colored ones,
yedi gelecek.
bir gram üzülmem. Şu elli, elli ile double harici bir gram üzülmem.
uh, they get more, more than I wish.
Double gelirse
As any adult will tell you, well, most of them are teenagers, but any adult will
Abi yirmi, yirmi beş, yirmi yedi bir tık üzülebilirim ama yedi onların hiçbirine üzülmem.
ay yirmilerde güzel veriyor canım.
tell you that uh, good health is the most important thing in, in the world.
Oraya doğru da gidiyor ha.
So I wish you that uh, as, as the main thing.
Daha double'a git lan. yedi yedi ya
Now,
yedi kanka ya.
yedi çıkar. yedi gel ki yani biz oyunda yokuz, yedi gel.
it's okay. Uh, again, for your ability, seven X is pretty decent.
Kanka.
Just it was some of the bigger ones.
Kalp krizi geçirtmez.
I kind of, I, it's not your fault. It's not always your fault, uh, but it is always your responsibility.
bir milyon para dağıtıyor.
That's true.
Oyun bir milyon para dağıtıyor. Biz
Even though it's not your fault, it is your responsibility. That's true.
yine alırsın yani.
So it's kind of, well, still a win, sure, but just I, I'm not gonna lie, I didn't like that. It could have gone better.
Buraya son kez şöyle alıyorum çıkıyorum ya.
It could have gone a little better. Yeah, it could have gone a little smoother.
Kırdın ha kafayı.
I was kinda aiming for the, for the yellows, but uh, couldn't be that.
Ay bir on atarsa. Ona bir de X atıp on atarsan var ya neler olur biliyor musun?
Back to back bonus rounds, baby.
Ya kanka sikeceğim böyle oyunu ya.
Uh, now, again, the only
Güzel bir hikayesi yazdım ama
Yok kanka o Pachinko'ya vermeyen oyun onu getirtmez oradan.
thing missing is a ten. I don't think any of between this session is a ten.
Millet şu an ona var ya asılmıştır kanka.
So maybe a ten.
Baksana bir anda kesiyorlar.
on yok amına koyayım.
Not gonna be a ten.
Bak tam o beşin oraya
Yok bak on yok.
Let's do some number one.
gidecek ya, bir anda kesiliyor kanka. Bak kırarım kanka.
Woo, three, one, right?
Harbi kolunu bacağını her yerini kırarım kanka.
With a top slot. Finally, a top slot.
Çık buradan çık.
Awesome.
Ben bu oyunda çok geriliyorum kanka.
I wasn't paying attention, but now there's a top slot.
Benim kırmızı çizgim kanka.
Beautiful. Uh, also, seven thousand players, uh, finally.
Ben bu oyunda çok geriliyorum. Bak yüz bin lira kasayla girdik, kasayı nereye indirdi?
Wow, just I mean, just, just so many of you look for this.
Harbiden çok geriliyorum kanka ben bu oyunda.
It's just awesome.
Hayatımda gerilmediğim kadar bu oyunda geriliyorum.
Uh, happy to offer you home in a way. Uh, happy to offer you shelter, 'cause many, many of you, you know, in a way, this is like your
Yo ben sinir hastası olurum kanka. Kes sesini orospu çocuğu hala arkada tımbırtıyor ya. Yok kanka ben harbiden ağır sinirleniyorum kanka. Harbiden bak delirdim yani kanka. İşte şu an delirdim, anladın mı? Bitti kanka. Benim bütün... Ne dedim sana, sinirlenmeyeyim dedim. Benim bütün şeyi bitirdi kanka. Benim bütün şeyi bitirdi kanka. Bütün şeyi bitirdi kanka.
Ay yüz elli iki öldü de.
Ödedi ödedi kanka. Ödemedi. Yarrağı yedik kanka. Yarrağı yemi... Yani... Senin de ağzını yayını sikim. Ben çıkacaktım. iki yüz olmadan oradan çıkmayalım.
Ne yapayım ama? Her zaman yaptığım şey.
Senin ağzını sik. Ben çıkacağım dedim sana. Hatta sana baktım çıkayım dedim. iki yüz bin lira olmadan çıkmayalım.
Ama klasik totemimizi yaptım da ters etti yani kardeşim.
Kumarcılar neden kaybeder biliyor musun?
Durmasını gerektiğini bilmediğimiz için.
dokuz bin dokuz yüz T L yaparsın. dokuz bin dokuz yüz elli T L yaparsın. Hatta dokuz bin dokuz yüz doksan T L yaparsın. Hadi şunu dur on bin T L yapayım dersin. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den olursun. Bunu kaç kere yaşadım? Yıllarca.
Ama işte o an o psikolojiyle Düşünemiyorum.
Arkadaşlar, canlar, ciğerler. Canlar, ciğerler, şu yayın like'ını bir yükseltelim. yüz otuz üç like var. Şu yayın like'ını hemen bir üç yüz elli yapalım. beş yüz kişiyiz. Haydi canlar, ben de bir tuvalete gidiyorum. Yayın like'ı sizde. Haydi canlar, beş yüz kişiyiz amına koyayım ya. yüz otuz üç like var la, ayıp amına koyayım ya. Şunu üç yüz elli like yapın, ben de bir çişime edip geliyorum. Evet, geldim canlar, geldim. Ne yaptınız? Oldu mu üç yüz elli like? Canlar yüz doksan olmuş. Haydi hemen hızlıca şöyle başlıyorum. Yayın like'ımızı üç yüz elli yapalım. Seviyorum sizleri. Elleriniz dert görmesin. Haydi amına koyayım. yüz x'ler havada uçuşun amını siktikleri.
Yapmayacağım değil.
Yine kriz geçireceğiz de. Allah'ın emri kanka. Allah'ın emri kanka. Yine kriz geçireceğiz kanka.
Boş ver.
Bak ben biliyorum kanka.
Yalan. Benim boş hiç önemli değil.
<laughs> Senin ananı sikerim bak ha. Orospu çocuğu ya.
Lan bir yer bir şey yap bari lan.
Vay kanka, vay ananın amı ya. Vay ananın amı ya. Vay ananın amı, kesmeye gel ya. Oyunun kesmeye gel be. Kesmeye gel be. Vay sizin ben hüviyetinizi zürriyetinizin amına koyayım be. Sizin var ya cibiliyetinizi sikeyim ben ya. Sizin ben cibiliyetinizi sikeyim ya. Amına koydum onun.
Sik kap ya kanka, sikeceğim analarını avratlarını, amına koydumun oğulları ya. Amına kodumun çocukları ya. Anasını siktimin evlatları ya. Amına koyayım, nasıl ödemiyor ben anlayamıyorum ya. Vallahi anlayamıyorum ya. Vallahi anlayamıyorum kardeşim. Nasıl ödemiyor bu oyun ben anlayamıyorum ya. Anasını siktim ne oğlu. All in yapıyoruz yine ödemiyor, yine ödemiyor. Orospu çocuğu. Anasını siktimin oğlu seni. Amına kodumun oyunu seni. Orospu çocuğu oyun seni. Ya bekleyip beklememekle ne alakası var ya? Ödeyen oyun zaten ödüyor amına koyayım. İstediğimi öyle de güzel ödüyor ki istersen sabaha kadar bekle amına koyayım. Anasını siktimin oyunu ya. Amına koyduğumun oyunu ya. Neyse bize ders olsun. İkidir katlıyoruz çıkma. Bize ders olsun bu iki günde. Bize ders olsun bu iki günde. Bize harbiden ders olsun. Bize harbiden ders olsun. Amına kodumun oyunu seni. Varex. Senin var ya pıttığını sikerim bak ha. Sinirli, gerginim zaten bak. Üstüme gelme lütfen. Amına kodumun oyunu ya. Amını ecdadını ızdırabını siktiğimin oyunu seni ya. Ya kanka böyle bir şey olabilir mi? Bir oyun amına koyayım nasıl patlamaz on spinde ya? La böyle bir şey olabilir mi kanka ya? Bir oyun on spinde pat... Ya bari farm yapsaydı da X açmasaydı kanka ya.
Ha ona da okey.
Vallahi farm yapsaydı da X açmasaydı kanka ya. Bu kadar da hemen orada yazılımda amına kodumunu evladı otuz bin aldı kız. Amına kodumun piçi yirmi bin aldı kız. Amına kodum ipnesi aldı iki bin öde. Amına kodumun çocukları sizi. Böyle bir şey var mı kanka ya? Böyle bir şey var mı ya? Amına kodumun evlatları sizi ya.
Şuraya bak. Allah.
Sizin ben zürriyetinizin amına koyayım ya.
Ne yapacağım ben çok merak ediyorum. Hiçbir şey yapmıyor bize.
Senin ananı avradının amına koyayım ben ya. Senin var ya, senin ben ananı sikeyim. Seni var ya yapanı bulayım diri diri yakacağım. Amına kodumun oğlu seni ya. Orospu çocukları sizi ya. Orospu çocukları sizi ya. Amınıza koyayım sizin ya. Of.
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya kanka. İkidir bize ders olsun kanka. Kur'an çarpsın bu iki gün bize ders olsun kanka. Vallahi şaka gibi kanka.
yirmi.
Kur'an'ıma dinime şaka gibi kanka. İki günde bize ders olsun kanka, tamam mı? Ağır bir ders çıkartmak gerekiyor kanka bundan. Bak ne güzel kazanıyoruz. O iki dün de evvelsi gün de kazandık. Salaklığımıza kaybettik. Bugün de salaklığımıza kaybettik. Burada şu an bana hak ediyorsun diyenlere de bir şey demiyorum kanka. Ama amına koyduğumun bu göt vereni iki yüz bin lira iki yüz bin lira deyip de beni burada aklımı bulandırdığı için. Amını siktim hype'ı seni. Ya baba siz de sanki ilk defa kumar oynuyorsunuz gibi, neyse ya. Allah'ın izniyle toparlayacağım, toparlayacağım. Bu yine yine amına koyayım, ne yapacağımı edeceğimi düşüneceğim. Yine üç beş ne alırsam çıkacağım abi. Bu amına kodumun oyunu. Keşi pap skill sağ olsun oğlum, nedir yani? Eyvallah cansın ciğersin kardeşim benim. Allah senden razı olsun. Bak şu mesaj beni mutlu etti. Mutlu etti yani. Tamam eyvallah, aptallık ettik. Salaklık ettik. Yanımdakini dinledim. Bir şey oldu ama eyvallah, Allah senden razı olsun. Yarın tekrar görüşmek üzere canlar ciğerler. Ee, yeter. Çünkü bundan sonrası bana zarar verir. Kafam rahatken yarın daha sağlıklı bir kafayla, kar cebe yakışır mantığıyla gireceğim, oynayacağım ve inanıyorum ki yarın güzel bir kar yapıp bugünün zararını da yarın çıkartayım, bana yeter. Şu iki günün zararını zaten geçen günü kardan zarar ettik. Bugün de kardan zarar ettik. Şu iki günün kardan zararını çıkartayım, yarın hemen zaten çıkacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın canlarım kardeşlerim benim. Seviyorum sizleri.